Hastalığım daha da kötüleşmiş. Bir kriz daha geçirirsem öleceğim. Kendimi bildim bileli her gece dua ediyorum Allah'ım yarın ölmeyeyim diye.
Hayrola yine sabah sabah böreğim?
Aman be baba kızma. Öğlene kadar bitirip geleceğim söz. Börek.
Kolay gelsin. Kaça börekler?
Hem sadece onun beni sevmesi yetmez. Benim de mutlaka aşık olmam lazım ona. Ya keşke beni doğurmasaydın. Ve hiçbir şey yaşamadan ölüp gideceğim. Çok özür dilerim.
Üzgünüm. Ben yapamayacağım.
Sibel, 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 Sibel. Sibel!
Günaydın Juliet.
Bayramdan bayrama dikey olarak geldiğin cami var ya Cemil. Bir gün seni oraya yatay olarak getireceğim.
İstanbul Sokakları yakında Show TV'de başlıyor.